Borçlar üçe katlanıyor. Önerilerde bulunmak. Öyle gözüküyor ki tarım kesimi yaşayacaklar. Bu kesimlerin krediye ulaşmalarındaki sıkıntıları ortadan kaldıracak kanallarının kesilmesiydi. Bunun kesilmesi gerçekten felaket olur. Onun için kredi kanallarını mutlaka bir araya getirip buna bir bakıp elimizdeki bu imkanı en etkin şekilde nasıl kullanırız? Bunun
Fazla bakanlık müzakerelerinde, bakanlık bütçe müzakerelerinde söz alma imkanımız olmuyor. Ancak Sayın Bakanımızın ilk oturumda gerçekleştirdiği o heyecanlı ve coşkulu konuşmaya binaen bir de daha önceden Ticaret ve Sanayi Odası Genel Sekreteri sıfatıyla da görev yapmış olmama binaen ben de bazı hususlara burada e, dikkat çekmek üzere söz almış bulunuyorum. Sayın Bakanım, çok kısa süre içerisinde müktesebatınızla ilgili olarak tabii ki Ankara Sanayi Odası Başkanlığı'nın yıllarca başkan olarak görev yaptınız. Bu doğrultuda birikimlerinizi de bakanlığa intikal ettirmek suretiyle kısa zamanda çok az kaynakla çok önemli mesafe aldığınızı ifade etmekte e, yarar görüyorum. Şahsınızda tüm arkadaşları da tebrik ediyorum. Gerçekten bakanlığımıza yeni bir bütçe ilave edilmedi. E, yeni bir birim belki açılmadı ama mevcut birimler şu anda son bir yıl içerisinde çok daha aktif bir konuma ulaştılar. Bu şahsınızda ve mesai arkadaşlarınızla birlikte elde etmiş olduğunuz başarıdır. Sayın Bakanım, tabii ki söz konusu olan Türkiye'nin e, sanayi stratejisi, Türkiye'nin sanayi politikaları, özellikle de içinden geçmiş olduğumuz e, dünya finansal krizi içerisinde bakanlığınızın reel sektöre ilişkin e, rolü, anlamı çok daha fazla. Bu doğrultuda ben e, şunu ifade etmek isterim. Vermiş olduğumuz bütçe ne yazık ki böylesine önemli bir e, süreçte sizi yeteri kadar desteklemeyecektir. Bu öncelikle bu tespiti yapmakta yarar var. Ama sizin bu inancınız, bu samimiyetiniz mutlaka çok az kaynakla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sanayi politikalarının, ticaret e, noktasında yürütülen politikaların, bağlı kurumlarla ilgili politikaların e, verilen kaynakla orantısız bir şekilde çok daha başarılı olacağını da geçmişte olduğu gibi gösterecektir. Ama bununla yetinmememiz gerekir. İktidar ve muhalefet partilerine mensup tüm milletvekillerimizin söz konusu olan Sanayi ve Ticaret Bakanlığı bütçesi ise burada e, çok daha fazla kaynak aktarmamız gerektiği yönünde gerek maliye gerekse T F T'deki bürokrat arkadaşlara bu mesajın verilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Metin İmzalı Hemen şimdi.
Evet. Bu tabii ki bütçe müzakereleri burada Plan Bütçe Komisyonu'nda yapılıyor, Genel Kurul'da yapılıyor ama bunun öncesinde hep birlikte bunu vurgularsak temel politika anlamında desteklenmesi gereken önemli bir bakanlık olduğu yönünde bir vurgu ortaya koyarsak inanıyorum ki bu yıldan itibaren çok daha önemli bütçelere e, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı erişebilir.
Ama bir önerge verelim.
Değerli arkadaşlar, Sayın Aslanoğlu da buradayken çok sevdiği teşvik sistemiyle ilgili bazı değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Şimdi tabii Türkiye'de halihazırda yirmi dört tane teşvik yasası yürürlükte. Eğitimden sağlığa, tarımdan birçok sektöre, kültüre, kültüre yatırımlar da biliyorsunuz teşvik kapsamında. Birçok alanda değişik teşvik kanunları var. Bir de ayrıca tebliğler var. Yatırımlarda devlet yardımlarına ilişkin ayrıca tebliğler var. Yani yürürlükte çok geniş kapsamlı hemen hemen her sektörü, her bölgeyi teşvik etmeye dönük bir sistem çalışıyor. Yalnız burada e, tabii ki haklı olarak Sanayi ve Ticaret Bakanlığımız sizin de e, ilk oturumda yapılan e, sunumunuzda aktardığınız gibi hala yeni bir teşvik sistemine de ihtiyacımız var. Şimdi tabii ki bu ihtiyacın ortaya çıkması amaçlar yönünden ve araçlar yönünden bu teşvik sisteminin yeniden düzenlenmesinden kaynaklanıyor. Düzenlenmesi gerektiğinden kaynaklanıyor. Şimdi bazı hususlara ben dikkat çekmek istiyorum. beş bin seksen dört sayılı yasayı bu mecliste müzakere ederken bazı bölgeler bu teşvik sisteminden yararlanacaklarını ümit ettiler. Bazı bölgelerde teşvik sisteminin dışında kalacakları için büyük bir mağduriyet yaşayacaklarını ifade ettiler. Her iki taraf da e, bir takım tabii ki o bölge milletvekilleri olarak biz Kütahya milletvekili olarak teşvik kanunundan beş bin üç yüz elli sayılı yasayla birlikte yararlanma imkanı bulduk. Ama hemen yanı başımızda, yanı başımızdaki Eskişehir, belki Bilecik bundan istifade edemediği için büyük zorluklar, sıkıntılar yaşadı. Diğer taraftan Gaziantep, Maraş girerken ben giremiyorum, Denizli e, ben giremiyorum e, noktasında sektörel açıdan önemli sorunlar yaşadı. Şimdi burada bir tahlile ihtiyaç var. Demek ki maliyet burada aslında teşviğin amacına hiç kimsenin itirazı yok. Hem yatırımları hem istihdamı teşvik ediyoruz. Bu amaçla bütün bölge milletvekili, bütün Türkiye'nin her köşesinden bu tür bir yasaya, bu amaçla hazırlanmış olan bir yasaya mutlaka destek gelecektir. Ancak orada öyle araçlar vardı ki bu maliyet, e, rekabet açısından maliyet e, yönünde e, bir takım avantajlar sağladığı için bölgelere uygulamada bazı itirazların yükselmesine neden oldu. Şimdi bu tecrübeden yola çıkarak özellikle maliyet unsurlarını ilgilendiren e, konularda teşvik enstrümanları geliştirdiğimizde bunu bölgesel ayrıma konu etmememiz lazım. Eğer bölgesel bir ayrıma maliyet avantajlarını ilgilendiren bir teşvik sistemine konu edersek, o zaman haklı olarak diğer bölgeler, diğer bölgelerde oluşan sektörler itiraz ediyor. Bu beş bin seksen dört sayılı yasada, daha önce onun öncesinde dört bin üç yüz yirmi beş sayılı yasada ortaya çıkan tebliğler. Meclis bu tür e, şeyleri, tecrübeleri yaşadı. Siz de bakanlık olarak bu tecrübeleri yaşadınız. Şimdi amacı ne olmalıdır teşvik sisteminin? Temel amacı rekabetini, Türkiye'nin rekabet gücünü artırmak olmalıdır. Bunun yanı sıra bölgesel gelişmişlik farklılıklarını gidermek, istihdam yaratmak, buna benzer araçları, amaçları da ihtiva eder hale geldiğimizde daha kompleks, daha karmaşık bir yapıya dönüştürüyoruz teşvik sistemi. Şimdi geliştirdiğimiz bugüne kadar en etkili enstrümanlar bir yatırım yeri tahsisi, bedelsiz yatırım yeri tahsisi. İkincisi vergi ve sigorta primlerinde bu yüklerde devletin katkısını artırmak, işverenden bu yükü almak. Üçüncüsü elektrik enerjisi desteği. Ama bence bu araçlarla hem istihdamı yaratmak, hem bölgesel gelişmişlikleri gidermek, hem yatırımları artırmak, sadece bu üç dört tane aracın üzerinden bu noktaya ulaşmak mümkün değil. O halde temelde işletme bünyesini, firma bünyesini güçlendirerek, rekabetçi hale getirerek biz kalıcı bir istihdam e, hacmine ulaşırız, istihdam noktasına bir artışa ulaşırız ve sürekli yatırım yapma imkanına ulaşırız. Temelde işletme modeli içerisinde rekabetçi bir ülke yaratmak istiyorsak bunu işletmeler üzerinden götürmek durumundayız.
Bölgesel gelişmişlik farklılıklarını gidermek farklı bir konu. Orada en önemli eksiğimiz girişimci yetersizliği. Girişimci yetersizliği yaşanan bir bölgede siz ne tür teşvikler verirseniz verin bunlar havada kalacaktır. Uygulamaya geçirecek olan özne yoktur her şeyde. Şimdi o zaman o öznenin ortaya çıkması için bir politika geliştirmek.
Dünya bor.